Oo.
Ben o mahalleye yine gelirdim de arabanın altı sürtüyor.
Yes, hoş geldin. Aleyküm selam kardeşim, hoş geldin. Uzun zamandır bekleniyordu bu video. Öncelikle bir klasik girişimizi yapalım. Amerika Madison'dan yeni bir videoda hoş geldiniz dostlar. Bugün sizlerle beraber ve Yusuf'la beraber Uber Eats videosu çekeceğiz. Ben Yusuf'un yanında olacağım. Beraber kaç saat yapacağız kanka?
Ne kadar dayanabilirsen. Maksimum 12 saat çalışabiliyoruz.
Zaten aynen.
Uber'de 12 saat var.
Uber Eats bize 12 saat izin veriyor. Aynı şekilde normal Uber de 12 saat izin veriyor. Biz bugün beraber gezeceğiz. Zaman zaman ben Yusuf'un yanına geçeceğim. Çekim yapacağız. Zaman zaman Yusuf'u salacağım. Tek başına takılacak öyle. Koskocaman güzel bir video çekeceğiz diye umuyorum. Dostum ne diyorsun? Kaç yaparız bugün?
250 milyon.
250 minimum.
12 saat çalışırsın.
12 saat çalışırsak Yusuf 250 yapacağımızı iddia ediyor.
Her şeyi böyle hazırlıksız yaptım. Bilerek videoya konu çıksın.
Ha, hiçbir şey almadın.
Suyum yok, benzinim yok. Hepsini alacağım.
Saat şu anda 1:51. O zaman biz yavaştan benzinliğe doğru geçelim. Benzin alacağız. Hadi hep birlikte Quick Trip'e geçelim o zaman. Boom. Bakın benzin fiyatını hemen görebilirsiniz. Biz orta kaliteden alıyoruz. Kalabalık bir Quick Trip sabahı.
Arkadaşlar bu araba çok yakıyor. Çok değil, çok yakıyor.
Evet. Açık açık her şeyi söyleriz.
3000 motor benzinli. Siz düşünün yani.
Ben 200 kazandığım gün kaç yakıyorum, sen kaç yakıyorsun?
20 dolar fark ediyor. Öyle düşün.
20 dolar fark eder, evet. Shit man.
Karton kutu 87'li kullanıyor. Ben 88 olandan kullanıyorum. 10 cent daha fark ediyor. Aya vurunca da bir de bu arabada 100 dolar fark ediyor.
Aynen öyle.
Hesapladım yani. Gerçekten 100 dolar fark. Çünkü çok yakıyor ya.
Orta kalite alıyorum. Nedeni de araba zaten hiç yakmıyor. Bu yüzden de çok bir para ödemiyorum. Arasında bir 2 dolar falan oynuyordur yani. Hey maşallah hey. Benim depo 25'i zor görüyor. Adam 46 aldı, 46.
Geçen 65 aldım.
Bir de içinde benzin var. Buna rağmen şu anda bakın 46 tuttu. Depoyu fullledik. Şimdi içeri gireceğiz arabanın ve başlatacağız Uber Eats'i. Ve bakalım gün sonuna kadar ne kadar para yapacağız. Şu anda Woodman's'a geldik. Yusuf ne zamandan beri bugünü bekliyordun? Ben de şaşırdım. Yani yalan yok. Arabada dedi ki 6 tane su alacağım kanka dedim. Ne kadar?
Tane 10 cent. 10 cent.
6 tane büyük su aldık. Tanesi 3,5 dolar. Totalde de 21 dolar. Bagaja koyacağız değil mi suları?
Bagajda Sefa kardeşimin lastikleri olduğu için bagajı kullanamıyor.
Aa doğru. Benim yazlık lastikler burada.
Sefa bir yardım et abi. YouTuber'sın diye her şeyimi yapacaksın.
Eyvallah.
Aylık su alışverişimi yaptım. Benzini fullledim. Artık her şeyimiz tamam. Saat şu anda 2:06. Şu anda Uber Eats'i başlatıyorum.
Ki şu anda Uber'i açtık. Şu an bomboş. Neden bomboş? Neden şu anda hiçbir sipariş yok gibi gözüküyor?
Perşembe günü. Hafta sonu değil, insanlar çalışıyor.
Şimdi büyük ihtimalle biz şehrin merkezine gideceğiz. Bildiğiniz üzere ben downtown tarafında yaşamıyorum. West'te yaşıyorum. West'te de fazla iş olmadığı için büyük ihtimalle downtown'a geçeceğiz diyecektim.
İlk sipariş geldi.
Ama ilk sipariş gelmiş.
Ama reddediyoruz arkadaşlar.
Kaç dolar?
7 milyar doları reddediyorum.
Evet.
Bu arada ikinci siparişi de reddediyorum, 2 dolar. Kötü siparişleri reddediyoruz.
Şimdi Uber Eats'te birçok sipariş atıyor. Okey. Ama güzel siparişler atmıyor genellikle. Ama bazen geliyor 20 dolar, 30 dolar, 40 dolar sipariş atıyor değil mi? Bu yüzden zaten Uber Eats'i tercih ediyor insanlar. Bir tane sipariş alıyor, bir saat gittiğin oluyor. Yarım saat gittiğin oluyor.
Hayır abi, mesela bak bu bilinen yanlış. Uber DoorDash'ten daha güzel sipariş atıyor bence. Ben ikisini de yaptım. Dün mesela 3 sipariş attım, 42 dolar kazandım.
3 sipariş attın 42 dolar. Ben de dün 45 dolar kazandım.
Aynen.
7 sipariş mi neydi herhalde sanırım.
Ha. Kötü sipariş atıyor filan demek şey oluyor. Bu senin konumuna, saatine ve o zamanki duruma bağlı. Bazen doğru söylüyorsun. Mesela pazartesi, salı günleri kötü sipariş atıyor. Çünkü Uber Eats'i kullanan insanlar genellikle çalışan insan. Zengin insan. Çalışma saatlerinde sipariş çok gelmiyor. Ama normal saatlerde gerçekten güzel sipariş geliyor. Yaptıklarımı biliyorsun.
Normal saatlerden kastı. Hani insanlar sabah 8'den 5'e kadar çalışıyor ya.
Tatil, yemek.
Bu saatlerde sipariş gelmiyor. Saat 5'ten sonra özellikle de 5-8 arası ya da 5-12 arası, bazen 12'den sonra hatta çok güzel siparişler geliyor. Ama gündüz saatlerinde Uber Eats'te para kazancı neredeyse yok gibi yani. Tabii ki oluyor.
20 dolar yok değil. Ben mesela şu anda mesela onu alsam, tamam mı? 7 mile 7 doları aldım. Tamam mı? Oradan sonra bir 6 dolar atacak, bir 6 dolar. Yine 20 olacak ve bunu bir saatte yapacak.
Uber Eats nedir? Biraz da bundan bahsedelim. Çünkü aranızda eminim ki bilmeyenler vardır Uber Eats'in ne olduğu hakkında. Bu bir kuryeciliktir. Nasıl DoorDash, Grubhub, Spark, Instacart gibi uygulamalar var. Bunların yanında bir de Uber Eats var. Uber'i çoğu kişi duymuştur ama bu insan taşıdığımız bir şey değil. Bu yemek taşıdığımız kuryecilik.
Bu da
Evet, ilk siparişimizi kabul ediyoruz şu anda. Gördüğünüz gibi 10 dolar. Kaç mil?
evet abi. 5 mil
5.7 mil. Nereden alıp nereye götüreceğiz?
4 dakikalık bir mesafede alırız.
4 dakika. Şu anda 2 mil gideceğiz ve sipariş alacağız. Ondan sonra da teslim edeceğiz. Hadi o zaman teslim almaya doğru geçelim.
Siftahı açtık.
Siftah bizden, bereket Allah'tan.
<laughs>
Hadi bakayım. Damn bro. İlk siparişi almaya geldik şimdi. Kadın diyor ki 15-20 dakika diyor.
Bu arada yoğun buraya bilmiyorum.
15-20 dakika bekleyeceğimizi iptal ettik. Yeni bir sipariş alırız zaten.
Hedef 250 12 saatte. Ama Sefa şimdi mesela yanında 5 saat kalsa belki 80 olabilir ama bunun bazı siparişleri var. Müşteri ekstra ekliyor ve gece daha çok oluyor. Tipin tipi var arkadaşlar burada.
Ekleriz.
Yani.
Yani sonradan da ekliyor yani.
Evet, sonradan da ekliyor. Mesela normalde 5 dolar tip ekliyor ya. Mesela ben hızlı getiriyorum. Müşterinin dediklerini yapıyorum. Kapının burasına bırak ya da elime ver. Onun dediğini yaparsam tip veriyor. Ve hızlı getirirsem yemeğini. Elinize verdiler. Peki.
İlk siparişini saldı reis. Kaç dolar alacağım buradan?
Minimum 8,5. Belki de ekstra ekler.
O zaman ikinci siparişi almaya doğru geçelim biz. Sipariş alamadık. Mola verelim dedik. Biz bayağı bir kestik ettik, bir şeyler oldu.
Acım.
Açım. Açım. Açım.
Acım abi.
Göster bakayım sen ne yiyorsun şu an? Şöyle kaldır bakayım hafiften.
Ben Çin mutfağından tavuk ve bunu 11.59.
Kaça aldın? 11.59'u aldı. Şöyle şu tavuk, şu da pilav. 3 dolara mal edebilirsiniz böyle bir şeyi. Ben de evde yaptığım tavuk pilavımı yiyorum çünkü
Sefa kardeş disiplinli, normalde hep bunları yiyorduk da bu aralar.
eskiden değil, eskiden.
Abi eskidendi, eskiden.
<laughs> Sağlıklı ve daha çok vücudu büyütmek için tavuk pilav gömüyorum. Biz bunları bir gömelim. Ondan sonra gerçekten başlayalım artık çalışmaya. Ben hala bitiremedim yemeği. Adam benim iki katım olan yemeği bitirdi.
Arkadaşlar aksiliklerden dolayı yemekti, suydu, bir tane siparişte aksaklık oldu. Şu an başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar istediğiniz videoları yoruma yazın. Ne istiyorsunuz bizden?
Diyor.
Bakın.
10 dolarlık daha sipariş ekledi bize. Önce siparişi bırakacağız. Ondan sonra da bize eklediği ikinci siparişi almaya gideceğiz. İkinci sipariş için Applebee's'e geldik. Şu an bakın şöyle bir restorandan alacağız. İçerisinde ne kadar böyle bekliyorsun kanka alırken?
Yemin ederim çok nadir ama bugün Sefa'nın arkadaşlar şansına denk geldik.
Onlardan da bahset. Bakın 2 hafta önce Perşembe günü çalışmış. Geçen hafta çalışmamış. Perşembe günü 250 dolar yapmış 12 saatte. Bakayım bugün saat 3'te başladık. 3'ten 3'e kadar yapabileceğiz mi?
Sefa uykuyu sevdiği için yapmayacağım düşünüyor ama yapacağız.
Video için yapacağız. O yüzden bu videoya kaç like gelirse Uber Eats'in ikinci versiyonunu çekeceğiz.
Arkadaşlar
Sen söyle.
1000 gelmese ben bir de videolarda yokum abi. Bu kadar emek veriyoruz. Ya paralı değil ya kardeş, bir düğmeye basacağım.
1000 like. 1000 beğeni gelirse eğer bunun ikinci versiyonunu çekeceğiz. Bekleyelim, bir siparişi bekliyoruz şu an. İkinci siparişi de aldık şimdi. Bunu teslim etmeye doğru gidelim. İnsanların evinin önünde basketbol potasının olması hakkında ne düşünüyorsun? Sadece birinde değil, hepsinde neredeyse var. Oğlum 31. <laughs> Biraz önce yanlış adrese girmişiz. Tekrardan geldik. Doğru adresi bulduk şu anda. Elden mi teslim edeceksin? Evet. Gördüğünüz gibi siparişi bıraktı.
Ve kaliteli.
İkinci siparişimizi de bıraktık. Gel göster bakayım ne kadar oldu şu anda kazanç. 2.96 gösteriyor şu anda ama normalde kazanç.
Tam 19 bu arada. 8.30 10.30.
Şu an 3.30'da başlamıştık. Saat 4.10. 19.30'dayız normal.
Bir tane daha alsak saatlik 25 geliyor, hadi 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 hadi.
Bakalım. Sipariş gelirse tekrardan gösteririz. Üçüncü siparişimizi almaya geldik. Kaç dolar?
8.58.
8.58'e Fridays isimli yere geldik. Bugün hep Amerikan bar tarzı yerlerine geliyoruz nedense, baksana etrafa.
Çünkü isteyiz kanka.
İs komple böyle herhalde.
Bıraktın mı reis? Kaç dolar aldın?
8.
8,5'ta buradan. O nasıl kola kanka? Siparişleri aldık. Şimdi bunları teslim etmeye götüreceğiz. Böyle çok olunca bazen bu tarz şeylere koyup veriyorlar siparişleri. Teslim etmeye doğru geçelim. Evet Yusuf kardeş. Dördüncü siparişimizi götürüyoruz.
2,5 saate 40 dolar yapmış. Onun lafı ne değil? 3'te başladık aslında.
2 saatte 40 dolar yaptık. Güzel aslında, kötü değil. Yusuf bana dedi Perşembe günü dedi ben 12 saatte 250 yaparım dedi. İyi tamam dedim, videoyu çekelim o zaman dedim. Hem hafta içi bir gün. Yani saatlik 20 dolar, 21 dolara falan geliyor. Güzel bir para. Çünkü pazar günü 350 dolar yaptığını iddia ediyordu. 370 de var. SS'lerini şu anda koyalım hatta ekrana. SS'lerini yerleştirelim. Sen bırak gel siparişi.
Arkadaşlar bunda scan barkod okutuyoruz. Öyle bırakıyoruz.
Bakın böyle bir şey de varmış.
Çok değişik şeyleri var.
Barkod okutuyor şu anda. Siparişi okutuyor. İçeri gidip teslim edecek. Ben de açıklayayım şu durumu. 250 yaptığı gün var. 350, 370 yaptığı gün var. 12 saat içerisinde daha kötü yaptığı günler de var. Saati 20'ye geliyor. Bazen gelmiyor. Ama genellikle hafta sonu kazandığı 12 saatte 350 dolar, 370 dolar olduğu için bazen saatlik 30'a da denk geliyormuş. Bu yönden çok iyi.
Arkadaşlar bu biraz şey işi ya. Şans işi biraz fark.
Aynen, bazı günler iyi, bazı günler kötü oluyor.
Bugün bence normal yani. Çünkü bazı siparişler...
Yavaş yavaş hareket et.
Oğlum ne yapıyorsun? Dur ya bir.
Yavaş hareket et amına koyayım ya.
Ama bu işin en büyük güzel yanı işte istediğin saat çalışmanız, istediğin saat mola vermeniz size o özgürlüğü veriyor.
Aynen. Hatta biraz gerçekleri konuşmaya gelirsek. Bakın ben 19 yaşındayım. Yusuf ise 24'üne girecek bu yıl, değil mi? 23 yaşında şu anda. Kendi çerçevemden bakıyorum. 19 yaşında kendimi geçindirebiliyorum bu işle. Artada biraz para kalabiliyor. Çok bir şey biriktirilmiyor açıkçası. Bu yüzden de zaten iki video öncesinde söylemiştim farklı bir işe geçeceğim diye. Yorumlarda da az çok millet tahmin etmiş. Ne olduğunu söylemeyeyim. Hala söylemeyeceğim. Çünkü geçmeme ihtimalim var bu işe. Eğer geçmezsem ne olacak? Yine de DoorDash'i keseceğim. Komple bırakmasam da başka bir işe her türlü geçeceğim. Birkaç ay içinde falan büyük ihtimalle görürsünüz.
Arkadaşlar bu işin nasıl diyeyim? Bu işte sosyal olamıyorsun. Para düşünüyorsun habire. Bunu atarsam bunu yaparım, şunu atarsam şunu yaparım.
Vakit ayırma diye bir şey zor oluyor. Vakit ayırırsan para kazanamıyorsun. Ben şu anda spora vakit ayırıyorum. Sporuma vakit ayırdığım için beslenmemi de evde kendim yapıyorum. Bunlara bu kadar vakit ayırdığın zaman çalışmaya fazla bir vakit kalmıyor. Özellikle de spora başladığımdan beri kazancım neredeyse 5'te 1 azaldı diyebilirim. Bu iş geliri çok yüksek değil, ortalama bir gelir. Eline kalan para açısından çok yüksek olduğunu düşünmüyorum. Geçiş mesleğidir. Maksimum ben bir yıl diye görüyorum. Ama fazlasını ben kesinlikle önermiyorum.
Buraya gelince artık buradaki olanakları görünce bu iş size mantıksız geliyor. Belli bir müddetten sonra.
Neyse, bu konuyu fazla uzatmak istemiyoruz. Kısacası bunlar geçiş dönemi mesleğidir. İnsanlar bana yok 19 yaşında kuryeci misin, yok 19 yaşında bu meslekleri yapmak için mi gittin falan diye yorumlar attığı için bir tık da bunu açıklamak istedim. Mecburen bu işi yapıyorum. Bunun farkında olun. Geçici bir iştir.
İşin sonunda da bu işler de bitecek ve daha güzel işlere doğru da geçeceğiz. Bakın dostlar, adrese geldik. Yusuf şu an teslim edecek, elden teslim. İçeri gitti. Adam oraya gelecekmiş. Bekliyoruz bakalım Yusuf'un elden teslim etmesini.
Sipariş aldım. 11.65. Otobandan götürüyor.
8 mil 11.65, güzel para. İkinci saatte oldu. 2,5 saat olmuş hatta.
Ben sözümün eriyim. Ben bugün 250 yapacağım.
Bakalım göreceğiz. Gün sonunda herkes görecek.
Ama
İzlemeye devam edin. Sipariş almaya gidelim şimdi. Şimdi Hint restoranına geldik sipariş almak için. Sipariş aldık şu anda. Kaçıncı siparişti bu? Beşinci siparişi de aldık. Bunu da teslim etmeye doğru geçelim. Şimdi 5. siparişi de teslim ediyoruz. Artık yoruldum.
yoruldun mu?
Bakayım ne oldu şimdi? Uygulamada ne yapıyorsun? Fotoğrafı yükledim.
Kanka.
Bitti. Bu kadar. Fotoğrafı yükledin hemen. Drink. O zaman şöyle yapıyoruz dostlar. Bir tane daha sipariş aldık şimdi 13 dolarlık. Bir tane yerden alacağız. İki tane yere bırakacağız. Şöyle göstereyim. 4.2 mil 7 dakika sonra adrese ulaşacağız. Bu siparişleri de alıp Yusuf beni salacak. Çünkü daha 12 saatin bitmesine çok var ve komple kayıt altına almaya gerek yok bu kadar uzun süreyi. Ben de gideceğim, biraz çalışacağım kendim bu süre zarfında. Ondan sonra da saat artık 12-1 gibi tekrardan Yusuf'un yanına geleceğim. Ve bakalım Yusuf kaç dolarda, işler nasıl ilerliyor diye videoya devam ederiz diye düşünüyorum. Şimdi bu siparişi almaya geçelim. Yine devam edelim. Ben normalde içeri girmeyecektim. Yusuf zorla soktu beni. Dedi benim dondurma alışımı çek dedi. Şimdi çekeceğim, bakayım nasıl alacak. Bu arada dostlar, bulunduğumuz yer nasıl diyeyim, McDonald's'ın ve Burger King'in üstünde kalan bir yer. Daha çok böyle orta zenginlikte olan Amerikalıların tercih ettiği yer. Bakın dostlar, downtown'a geldik şu anda, siparişi bırakacağız. Ve siparişi bırakacağımız yer burası ama şu manzaraya bakın. Aşağıda göl var. Şurası komple göl ve evleri görüyorsunuz birer birer, hepsi süper ötesi. Ama şu olay çok ayrı bir olay ya. Şu gölün şurada olması, downtown'ın kenarında. Şu an 3 tane sipariş var elimizde.
Evet, konuşalım.
Birini bıraktık. Kaldı geriye 2. Bakın şurası bizim capital, başkent. Wisconsin'in capital'ı burası.
Dost Cebeci, Çankaya, bize her yer.
Şurası.
Paris değil, la bize her yer. Ankara. Robin? Yeah. Wait a minute. 3345?
Have a good one.
Siparişi bıraktık. Siparişi kadın geldi alıp.
Arkadaşlar bu benim bir kötü şeyi var. Yani pin kodsuz veremiyorsun siparişi. Bu da güvenlik tedbiri için bazıları işte istiyor.
Kadın geldi şimdi pin kodu söyledi. Siparişi öyle teslim etti Yusuf değil mi?
DoorDash biraz daha kuryeyi hızlandırıyor. Uber kuryeyi hızlandırmıyor ama daha çok tip var bu işte.
Evet, daha çok kazandırıyor. Bir siparişte 20 dolar 15 dolar alıyor mesela genellikle ama orada işte öyle bir şey yok. 7, 8, 5, 10. Arada böyle 15-20 atıyor.
Ama pompalıyor.
Bir sipariş daha var. Sonradan eklediği. Bunların hepsi tamamlanınca 19 dolar kazanacağız. Şu an 19 doları daha almadık. 60 dolar yazıyor.
Bak istersen bakalım.
Görebilirsiniz.
Yani şu anda bunu da bırakınca 80 oluyoruz.
İnşallah.
Kaldı 170.
Tamam, biz sonuncu kalanla bırakalım. Ondan sonra bir mola vereceğiz.
Standart oldu.
Sonuncuyu götürmeden önce 14 dolarlık bir sipariş daha ekledi. 4 mil daha ekleyerek. Tam da beni bırakacaktı aslında.
Kalbi temiz kardeş.
Harbi yol üstü oldu yani. Bizim eve doğru götürecek siparişi. Vallahi çok çok şanslısın ha reis. Başta kötü başladık da hızlı gidiyor şu anda. Baya güzel siparişler atıyor.
Abi.
Şimdi diğerini teslim edelim, sonra sonuncu siparişi alalım.
Akşam.
Bakın Yusuf siparişi bıraktı. Geliyor şu anda. Kertenkele.
Money money money. Bu sipariş Türkiye'de tamı tamına 550 TL. Bizim döner dükkanımız var. Döner ayran 50 lira. 11 tane döner ayran.
Dostlar şu anda 87 dolardayız ve sonuncu siparişimizi de bıraktık. Saatlerimiz 7'yi 23 gösteriyor. Şöyle görebilirsiniz. 7'yi 23 geçiyor. 7,5 saat şu an. Tam tamına 4 saatte 90 dolar yaptık. Ben eve geçeceğim şu anda. Yusuf devam edecek çalışmaya. Bir yaklaşık 4-5 saat sonra tekrar Yusuf'un yanına geleceğim. 12 gibi. Tekrar kayıda devam edeceğiz. Bakalım gece sonunda, yani 11 saat mi oluyor totalde? Kaça kadar götürse büyük ihtimalle tahminime göre 11 saat falan çalışmış olacağız. Saatimiz kaça gelecek? 250 dolar yapabileceğiz mi? Hep birlikte göreceğiz diyorum. Şimdi ben yavaştan eve doğru kaçıyorum. Tekrar geldiğimizde görüşürüz diyorum. O zamana kadar ne yapsınlar?
Kanala abone olun ve beğenin.
Ve yorum atın. See you later. Boom. Bakın şu anda saat 1.30 oldu tam. Ve McDonald's'ın önüne geldim. Hatta Yusuf'un arabası şurada. En son bıraktığımızda Yusuf'la ayrıldık yani. Ben çalışmaya gittim dostlar. Dedim sen çalış. Akşama doğru tekrar yanına geleyim. Son bir saat kala. Ve şu anda saat 1.30, son 45 dakika bir saati falan var Yusuf'un. Yusuf Reis'in yanına atlayalım. Kapıyı aç beyefendi.
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Selamun aleyküm. Yine geldik. Bırakmıyoruz peşini.
Şu anda 230'dayım ya.
Bakın 222 yazıyor ama Uber Eats'te geç düşüyor.
232. <laughs> 10 dolar ekleyecek.
10 dolar daha eklenecekmiş. Yani 230 dolar, 232 dolar da şu anda.
Ben bugün 300 yapabilirim çok rahat.
Evet, 300. Başta biraz o hata yaptık.
Zaten sen biliyorsun yani 370 yaptım, 350 yaptım.
Evet, yo, 12 saatte ama bakın bu. Yani buna Uber 15 saat, 16 saat izin verse daha yüksek rakamlar da yapılabilir. Ben 24 saatte mesela 480 yapmıştım. Adam 12 saatte 380 yaptı. Yani oradan kıyaslayın.
Önemli olan düzenli olarak şeyin gelmesi. Başına bir şey geliyor, bir o para çıkıyor. Başıma zaten Sefa bile çok şey geldi Amerika'da.
İşler düzelince ilerleyen zamanlarda bahsedersin.
Öyle.
Anlatmak istersen. Çünkü çok ders alınabilecek bir insan. Başına çok şey geldi. Buna rağmen hala devam ediyor.
Çoğu insan mesela dönem var bizim tanıdığımızdan. Bu zorlukların yarısında döndüler. Ben çok zorluk yaşadım. O yüzden aynen öyle.
Pes etmemek lazım. Moral bozmayacaksın.
Aynen öyle.
Hep devam etmeye çalışacaksın.
Sağlığın yerindeyse gerisi gelir. Maddiyat önemli değil.
Aynen.
Amerika'da şu anda bu paralar az.
Az az. Bizim kazancımız az.
300 dolar az yani.
Şu anda biz kaç dolarlık siparişe gidiyoruz? Bugünün en yüksek siparişine gidiyormuşuz. 21 dolar 45 sent. Birazdan teslim alırken göstereceğim. Sonra da teslim ederken de gösteririm. Gece çok geç saatlerdeyiz. Şu anda saat 1.30.
Kar yağdı arkadaşlar.
Aa, doğru lan, doğru.
Onu çekmedik.
Kar yağdı.
Kara düştüm kaydım.
Kaymaz olaydı.
Bu arada bayağı vardı. Şu anda yağmurla karışık yağdı, eridi.
Aynen. Bir yerde durunca yeri çekerim zaten. Fatma isimli birine götüreceğiz şimdi.
Fatma buradan selamlar.
<laughs>
<laughs> Annenleyiz Fatma.
Sevgili Mehmet Ege, annenleyiz. Seni çok öpüyoruz.
Bakın şimdi drive-thru'ya girdik. Taco Bell'deyiz.
Oo, bak şimdi adamlar bizim duymuyor ki.
Jake, no Fatma.
Why?
No food.
Is that cancelled, Fatma?
Si.
Bro, I am not Spanish. <laughs> Ya Fatma annenle izledik ya, sipariş iptal etti ama.
Sen de.
<laughs>
Şimdi sipariş aldık da iki taneydi bu. İki tanesinin parası 21 dolardı. 12 dakika sonra Taco Bell'de teslim ediyoruz zaten. Şu an gösteriyor mu kaç dakikan kaldığını şeye, kapanışına?
42.
42 dakikamız daha var kapanmak için. Saat şu anda 1.47. Devam ediyoruz. Teslim ederken görüşürüz. Şimdi sipariş teslim etmeye giderken benzinlikten 5 dolar ekledi. 1 mil daha yol gideceğiz. 5 dolara güzel bir sipariş ekledi. Hatta siparişi de şu anda hazırladı sanırım. Hazır mı? 5 dolar güzel para reis. Bunu da atacağız, diğerini de atacağız. Hepsini beraber atmış olduk yani kısacası. Bakın kar yağdı demiştim ya. Mart'ın ortasında şu anda. Abone ol. Abone olun.
Teslimatı da yaptık bu arada. Şu eve bıraktı Yusuf. Çekemedim o arayı ben. Abone olun yazısı yazıyordum. Şimdi diğer siparişi de teslim edeceğiz de şöyle bir şey daha oldu. Hem Taco Bell'den aldığımız hem benzinlikten aldığımız, yani Speedway'den <laughs> aldığımız siparişi de ikisini de buraya saldık, şöyle bıraktık. Bunun da fotoğraflarını çekiyor reis. Bunları yaparken bir sipariş daha attı. 25 dolar mı 24 dolar mı ne? 17 mil gideceğiz. Ama otobandan gideceğimiz için 17 mil kısa sürecek bu da. Hemen şimdi gidelim, 24 dolarlığı da alalım. Onu da teslim etmeye gidelim. Büyük ihtimalle kapanacak.
Abi 21 dakika var zaten, bak görüyor musun?
Bak yazıyor bakın. Available time 21 dakika. Yani 21 dakika sonra kapanacak. Peki siparişi biz 21 dakikadan sonra bırakırsak sıkıntı oluyor mu?
Yok öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Sipariş almaya geçelim o zaman. Teslim ederken de alırken de gösteririm. Pizzacı Toppers'a geldik siparişi almak için. Siparişi bana saldı ya. Yeah. Thank you. Fena bir uykusuzluğumuz var. Sonuncu siparişimizi bırakıyoruz artık ve eve gideceğiz artık. Bitti mi?
Aynen. Arkadaşlar artık istesek de çalışamıyoruz.
Çok fena uykumuz var. Bakın limit doldu diyor.
Buradan offline yaptı bizi.
Bakın göster.
Arkadaşlar bugün 12 saat 48 dakika yapmışız.
12 saat 48 dakika yapmadık ama 1,5 saati
Yok. Bunun 1,5 saatini hiç yapmadık. Hiç.
265 yazıyor ama dediğim gibi Uber'de geç düşürüyor tipleri bazen. SS'ini ekleyeceğim ben, hatta şu an güncel SS'ini ekleyelim.
İyi yani. Allah bereket versin.
285 11,5 saatte falan yani bayağı güzel bir para. 20 dolardan fazla denk geliyor. Benim yaptığım DoorDash'e göre bayağı iyi. Bayağı bayağı iyi.
Arkadaşlar şu anda toparlıyoruz ve bugün çok emek verdik bu videoya.
Evet, ben bayağı uykuluyum. Konuşamıyorum şu anda.
Evet saat gece 3, tamam mı?
Bak.
Ben bazen Sefa'ya şaka manasında söylüyorum, bu kadar özeniyor musun? Kimse bu kadar yani özenmez videolara. Her hafta video çekiyor. Tamam mı? Kanala abone olun. Ben bile motive olamıyorum. Sefa'yı düşünemiyorum. İzliyorsunuz, abone olmuyorsunuz, beğenmiyorsunuz. Bizi motive etmiyor. Sadece bir tuşa basacaksınız, abone olacaksınız. Biz de mutlu olacağız. Bu saatte video çekiyoruz.
Saat şu anda tam 3. Gece 3.
Eve gidene 4.
Videoyu çekeceğiz diye saat 3 oldu vallahi. Allah.
Size gerçeği göstermek için yani bu şeyde maksimum 30 dolar kazanıyorsunuz arkadaşlar Uber'de. Minimum da 20 dolar. Atarım.
Kazançları da gördünüz. Her şey güzeldi. Güzel bir video çektiğimizi umuyorum. Uber Eats yapmak isteyenlere de bir örnek oldu. Her şeyi canlı canlı gösterdik. Ben de yanındaydım Yusuf'un. Güzeldi. Güzel bir video çektik. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Yusuf'la daha çok video gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Başka tarzda içerikler, çalışma olsun, vlog olsun veyahut da herhangi aklınıza gelen bir şey varsa video fikri yorumlarda belirtin. Instagram'dan da beni takip edip özel sorularınızı bana iletebilirsiniz, cevaplarım. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı da unutmayın.
Emeğe saygı. Hemen abone, beğen.
Bir sonraki videoya kadar disiplinli kalın. Hoşça kalın dostlar.